Üç.
Yavrum beni bir dinler misin? Kaçmayı bırakıp biraz konuşmak ister misin? Telefonum meşgul şu an, kim bilir kimlerlesin. Ben bu şarkıyı sana yazdım, isterse dinlenmesin. Gözümü kör etmişsin, hayatımın tam merkeziydin. Senin için çıkarttım instagramımdan herkesi. Seni gördüğüm o gün çok sıcak bir pazartesiydi. Ama bugün aşkımızın sonuncu cumartesi. Ha, nasıl estiysen ben hala sallanıyorum. Kendimi dibe vurdum ve şimdi de kalkamıyorum. Kızım bana laf anlatmaya çalışma ne olur. Ben de attı şartel artık laftan anlamıyorum.
Her şeyi en başından alamaz mıyız? Seninle beraber tekrar o evde kalamaz mıyız? Biliyorum bir süper kahraman değilsin de beni hasret yollarından tutup da kurtaramaz mısın?
Ah böyle olmuyor. Sensizlik çok zor ama yerin dolmuyor. Beni anla lütfen. Ah böyle olmuyor. Sensizlik çok zor ama yerin dolmuyor.
Beni anla lütfen.
Evet sen de haklısın bir yere kadar. Evet senle tanışmadan önce kötü şeyler yapardım. Özledim demek kimseye bırak bu ayakları. Gerçekten özleseydin telefonlarımı açardım. Artık bence çıkma karşıma. Artık adını almak istemiyorum ağzıma. Ciğerlerim daha ne kadar dayanır ben bilmiyorum. Kaç sigara yakmışım ardından ardı ardına. Bu hikaye burada bitecek, sen de ben de yalan olacağız. Şimdi arkadaşların gelip de beni sana soracak. Bana olmadın ama onlara dürüst ol. Çünkü sana benden başka daha da böyle inanan olmaz.
Her şeyi en başından alamaz mıyız? Seninle beraber tekrar o evde kalamaz mıyız? Biliyorum bir süper kahraman değilsin de beni hasret yollarından tutup da kurtaramaz mısın?
Ah böyle olmuyor. Sensizlik çok zor ama yerin dolmuyor. Beni anla lütfen. Ah böyle olmuyor. Sensizlik çok zor ama yerin dolmuyor.
Beni anla lütfen.